Merhaba arkadaşlar, Yeşil Kimya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıf kimyasıyla devam ediyoruz. Yeni öğretim sistemine göre hazırlamış olduğumuz e, müfredatımıza göre Kimya Hayat ünitesine başlayabiliriz. Bu yine birinci part olarak karşınıza gelmekte. Öncelikle kimya nedir diye soruyu yönelttiğimiz zaman öğrenciye işte çeşitli cevaplar alabiliyoruz. İşte asitler, bazlar, işte tepkimeler, atom, molekül gibi kavramların geri dönüşünü alıyoruz. Ama baktığımız zaman günlük hayatımızın pek çok yerinde kimyayı görmek mümkün. Temizlik ürünlerinde, mutfak araç gereçlerinde mesela metal karışımları, alaşımlar bir kimyadır. Tencere tava grubu. Deterjanlar, el sabunları, şampuanlar, ilaçlar, kozmetik ürünleri, hatta ve hatta yiyecek içeceklerde e, ve tabii ki enerji kaynaklarında da kimyayı görmekteyiz. Günlük hayatta kullanılan kimyasal maddelerimizi e, sıralayacak olursak limon tuzuyla başlayalım arkadaşlar. Limon tuzu dediğimiz aslında sitrik asit kaynaklı bir madde. Asit düzenleyici olarak kullanılır. Hatta pek çok gıdanın içerisinde e, asit düzenleyici olarak da görmek mümkün. Paketli gıdalarda da rastlayabilirsiniz aslında içindekiler kısmına baktığınız zaman ki aynı zamanda koruyucu, lezzet verici ve antioksidan olarak gelebilir. Tabii ki biz bunları kullanım alanları olarak baktığımız zaman arkadaşlar limon tuzu asidik bir madde olduğundan dolayı bunu kireç çözücü olarak kullanabiliriz. Yani çaydanlıklarımızın e, dibinde biriken o kireci çözebilmek için, kireçten kastımız mesela kalsiyum karbonat gibi bir yapıdan bahsediyoruz. Bunu çözebilmek için limon tuzu kullanabiliriz. İşte musluk, kettle ya da mutfak banyo yüzeylerinde kireci gidermede kullanabiliriz limon tuzunu. Ya da yiyecek içeceklerde kullanabiliriz. E, turşu yapımında kullananlar da var aramızda aslında baktığınız zaman. Çamaşır suyuna gelelim. Çamaşır suyumuz sodyum hipoklorit. Formülü yine de şöyle bırakıyorum. Belki soru bankalarında karşınıza gelirse ya da işte bazı kaynaklarda karşınıza gelirse diye. Çamaşır suyumuz bazik, pH yaklaşık on bir on üç. pH kavramını önceki yıllardan da hatırlayacak olursak eğer, değil mi? yedi ile on dört arasında bazıdır deyip öğrenip geliyorsunuz genelde. Güçlü bir oksitleyici ve aynı zamanda mikroorganizmaları da öldürür. Doğru. Bu yüzden de dezenfekte amaçlı çamaşır suyunu kullanabiliriz. Beyazlatma amaçlı kullanabiliriz ya da e, lekeleri çıkarmak, kötü kokuları gidermek amacıyla da kullanabiliriz. Ama en çok da dezenfekte, yani mikroplardan arındırma yöntemiyle çamaşır suyunu kullanırız arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Çamaşır suyuyla birlikte arkadaşlar Tuz ruhunu karıştırarak temizleme işlemi yapanlar var. Aşırı derecede klor gazı açığa çıktığı için bu çok tehlikeli sonuçlara neden olacağından dolayı bu ikisinin karışımını kesinlikle yapıp bir temizleme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Sıvı sabuna geldik. Sıvı sabun daha çok ciltteki kir, yağ ve mikroorganizmaları temizleyen, hijyen amaçlı kullandığımız, öz bakımda kullandığımız, eee, ya da temizlik durumlarında kullandığımız, değil mi? Genellikle içerisinde nemlendirici içeren, neden? Çünkü cildin pH'ına uygun olabilmesi gerekiyor. Bir temizlik ürünü olarak da karşımıza gelir. Ama tabii ki sabun yapısı olarak baktığımızda sabun arkadaşlar bazik bir maddedir. Ama tabii ki sıvı sabun grubu cilde daha uygun olacak şekilde asit düzenleyicilerle birlikte daha cilde uygun bir pH'a getirilmektedir. Günlük hayatta kullanılan kimyasallardan devam ediyoruz. Gazlı içecekler. İçinde çözünmüş karbondioksit gazı bulunuyorsa o zaman zaten asidik. Çünkü karbondioksit gazımız aslında asidik bir gaz. Gazlı içecekleri asit olduğunu şuraya notunu alıyorum. Asidiktir diyorum. Evet, serinletici ve keyif amaçlı içecek olarak tüketiliyor. Doğru. Şuna yönlenebilir miyiz? Yani eğer ki e, dolaylı olarak düşünecek olursak. Limon tuzu asidikti, kireci çözüyordu. O zaman gazlı içeceklerde kireci çözer mi? Evet demeliyiz gençler. Lavabo açıcıya geldik. Genellikle sodyum hidroksit olarak kullanılır. Hatta böyle çok küçük e, parçacıklar halinde paketlerde satılır. Üzerine böyle kaynar su ilave edip lavabo açmada, tıkanan lavabo ve giderleri açmada kullanırız. Ama yine çok dikkatli bir şekilde bu işlemi e, yapmak gerekir. Lavabolarda işte e, yağ kalıntıları, kıl ya da işte e, bazı böyle atıklar biriktiği zaman belirli bir süre sonra tıkanıklıklar meydana gelebilir. Bunu da lavabo açıcıyla beraber çözebiliriz. Ama tabii ki lavabo açıcının bazik bir madde olduğunu buraya yazıyoruz. Yani lavabo açıcıyla bir kireç çözme işlemi sağlayamazsınız arkadaşlar. Karbonata geldim. Gündelik hayatta çok fazla kullandığımız bir şey. Mesela ilkini söyleyelim, değil mi? Kabartma tozunda karbonat var mesela. Kabartma tozunun formülünü hatırlayalım bir. Sodyum bikarbonat. Karbonatlı bileşikler arkadaşlar. Yine bunlara örnek verecek olursak kireç taşı. Şöyle düzelteyim.
Örnek verebiliriz. Ya da yine bir karbonatlı bileşiğimiz, çamaşır sodası. Bunlar hep karbonatlı bileşiklerdir arkadaşlar. Yani karbonat kökenli bileşiklerdir. Bunlar bazik maddelerdir. Ama hocam biz işte karbonatla sirkeyi karıştırarak evde bir şeyler temiz... Bir saniye. Şu an orada değiliz. Temizleme işlemini orada sağlayan karbonatın direkt kendisi değil çünkü. O yüzden karbonatı asit grubuna alan öğrenciler vardır ama kesinlikle asit değildir. Karbonat bazik yapılıdır. Beyaz toz halindedir ve asitlerle tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkarır. Burası bizim için önemli. Hamur kabartmada, temizlikte ya da bazı deneylerde gaz oluşturmak için kullanılır mı? Evet, kullanılır arkadaşlar. Karbonat sirke karıştırdığınızda karbondioksit gazı açığa çıkarırsınız. Ee, bu ilerleyen kısımda tekrardan konuşacağım bir nokta olacak. Ee, sirkeye geldim. Bence kendisi mucizevi bir madde çünkü çok fazla alanda kullanım alanı var. Sirke arkadaşlar asidiktir, işte ekşi ve kokuludur. Şöyle formülünü yine şuraya bırakayım. Belki böyle göz aşinalığı kazanmanız iyi olabilir. Dezenfektan özelliktedir. Yiyecek içecekte kullanabilirsiniz. Tat ve aroma vermek için. Temizlikte dezenfektan olarak kullanabilirsiniz. Genel temizlikte kullanabilirsiniz. Hatta böyle bazı e, saçlar için bile e, sirkenin olduğu e, solüsyonlar da çıkarılmış. Öz bakımda bile kullanıldığı alanları görebilirsiniz. Ama temel amaç burada sirkede tabii ki en çok dezenfektan olarak görmekteyiz. Diş macununa geldik. Diş macunu yine bazik gruptayız. Aşındırıcı tanecikler ve florür bileşikler içerir. Ama yine de diş macununun aşırı florür içermemesine de dikkat etmeliyiz. Zaten hayatımızda kimyayı her yerde görebiliyoruz ama özellikle paketli olanlarda içindekiler kısmına bence dikkat etmeliyiz. E, temizleyici ve mikroplara karşı etkilidir. Evet, buraları biliyoruz. Dişleri temizlemede ya da çürükleri önlemede ve tabii ki en genel bir tabir olarak da ağız hijyeni, hijyenini sağlamada kullanırız arkadaşlar. Antiasit mide tableti. E, adı üstünde antiasit yani bazik, bazik maddeler içerir. Şimdi bizim midemizin içerisinde pH'ı yaklaşık iki olan hidroklorik asitimiz var. Hidroklorik asit. Ve tabii ki asit dengesi bozulduğunda mide yanması ya da asit fazlalığını gidermek için biz ne yapıyoruz? Ee, bazik bir mide tableti kullanıyoruz. Hatta mide tabletlerini suyla tüketmeyiniz, direkt çiğneyiniz gibi böyle e, açıklamalarında da yazar. Sebebi de şudur. Suyla beraber tükettiğiniz zaman bazın etkisini Yok eder. Yani bazın etkisini azaltırsınız aslında. Yok edersiniz demeyeyim. Bazın etkisini azaltırsınız. Bundan dolayı antiasit mide tabletleri çiğnenebilir formdadır. O yüzden bunu da e, ilaç kategorisine almalısınız. Evet, şimdi bir soruyla başladık. Diş macunu kullanırken ıslatmadan kullanınız ifadesinin nedenini açıklayınız. Ee, şimdiki diş macunumuz bazik bir madde. Diş macununuzu suyla ıslatırsanız bazik etkiyi ne yaparsınız? Etkiyi azaltırsınız. Etkiyi azalttığınızda ise sizin diş minesine olan o müdahaleyi aslında e, tam anlamıyla gerçekleştiremezsiniz ve temizleme işlemini tam olarak yapamazsınız. Yani bazılara su eklediğinizde, daha doğrusu bazik bir maddeyi suyla e, seyrelttiğinizde arkadaşlar etkisini azaltmış olursunuz. Çaydanlık ya da su ısıtıcısında biriken kireci temizlemek için ne kullanılmalıdır? Birden fazla seçenek söyleyebiliriz konuştuğumuz maddelerden. Kireç arkadaşlar, kireç bazik bir maddedir. Bazik olan maddeyi temizleyebilmek için elbette ki bir asitle müdahale etmeniz gerekir. Mesela bizim az önce konuştuğumuz asitlerden neler var? Mesela limon tuzu vardı değil mi? Limon tuzu kullanabiliriz. Sirke kullanabiliriz. Belki bir limon tuzu kadar iyi bir temizleme yapar mı bilemiyorum ama sonuç itibariyle gazlı içecekler de asit grubunda. Bu gruptan, yani konuşmuş olduğumuz günlük hayattaki kimyasallardan bunları kullanarak günlük hayatta bir temizleme işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Paslanmış bir metaldeki pası gidermek için, şimdi paslanmış bir metal yani demir örneğini konuşacak olursak arkadaşlar, demir iki oksit katısı pas örneği olarak karşımıza gelir. Ve bu maddemiz bazik bir maddedir. O zaman sirke yerine sirke kullanılır. Sirke yerine başka neler kullanılabilir demişiz. Bazik bir maddeye sirkeyle yani asitle müdahale edebiliyorsak sirke yerine o zaman başka asitler de kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu örnek olarak da neler verebiliriz? Yine kullandığımız örneklerden limon tuzu ve gazlı içeceklerin örneğini verebiliriz.
Bir sorumuz daha var. Limon tuzunu çözelti haline getiren kişi banyoda oluşan kireci temizlediğini ancak karbonatlı çözeltiyle hiçbir etki oluşmadığını gözlemlemiştir. Banyoda oluşan bir kireç durumunuz var. Kireç var. Siz bu kirece limon tuzuyla müdahale ettiğinizde sonuç başarılı ama karbonatla müdahale ettiğinizde hiçbir sonuç almıyorsunuz. Sebebi ne olabilir? Kireç arkadaşlar bazik bir madde, limon tuzu ise asidik. Aslında bu temizleme işlemlerinin temelinde baktığınız zaman hep asit baz tepkimesine dayanmakta. Ama kireciniz bazik, karbonatınız nasıl bir maddeydi hatırlayalım önceki e, sayfalardan. O da bazik bir maddeydi. Bazla baz birbirini çözer mi? Kesinlikle çözmez. Bu yüzden limon tuzu yerine karbonatlı çözelti kullandığınızda tabii ki hiçbir etki oluşmadığını gözlemlemiş olursunuz. Evet, asitlere ve bazlara su eklendiğinde pH nasıl değişir? Açıklayınız. Şimdi arkadaşlar asitlere su ilavesi yapıldığı zaman asitlere su ilavesi, bu arada direkt asitin üzerine su dökülmez kısmını konuşacağım laboratuvar güvenliğinde de. Su eklendiğinde, yani seyrelttiğimizde arkadaşlar asitin ne olur? Etkisi azalır. Bazlara su eklendiğinde de etkisi azalır. Ancak pH'ınız nasıl değişir? Şimdi pH metreyi şöyle bir çizelim. sıfırdan on dörde kadar. Tam orta noktası yedi olsun. Burası zaten nötr olduğu yer. sıfır ile yedi arası asidik. yedi ile on dört arası da bazik bölge. Şimdi biz e, bu uca en asidik uç desek pH'ın sıfır olduğu, pH'ın on dört olduğu yere de en bazik taraf desek. Asitlerde eğer etkiyi azaltırsanız sıfırdan yediye doğru giderse pH'ınız ne olur? pH'ınız artar arkadaşlar. Ama bazın etkisini azaltırsanız bu sefer on dörtten yediye doğru gider. O zaman ne olur? pH'ınız azalır. Yani bunu kalıp bir cümle gibi ezberlemeye gerek yok. pH metreyi çizdiğiniz zaman üzerinde kolaylıkla yorum yapabilirsiniz. Bir diğer soruyla devam ediyorum. Alüminyum folyo günlük hayatta yemek pişirme esnasında kullanılmaktadır. Yemek pişirirken folyonun mat yüzeyi dışarıda kalmaktadır. Şimdi alüminyum folyonun iki yüzeyi var. Bunlardan biri mat yüzeyi, soru bize verdi. Bir de parlak yüzeyi var. Arkadaşlar mat yüzey ısıyı hapseder, ısıyı yakalar. Ama parlak yüzey ısıyı yansıtır.
Bu yüzden siz mat kısmı dışarıya getirirseniz ısı içerisinde daha çok hapsedecektir ve pişirme süresini azaltacaktır. Ama parlak olan ısı yansıttığı için pişirme süreniz daha çok uzayacaktır. Mesela parlak yüzeyin dışa geldiği şeyleri düşünelim gündelik hayatta. Şu üçgen peynirlerde var değil mi gençler? Bu alüminyum folyoyu mesela dış kısmı parlak ki hani ısıyı yansıtsın, en azından bozulmasını önleyelim.